Haliliye Belediyesi tarafından üniversiteye hazırlanan gençler için hizmete sunulan Üniversite Hazırlık Kursu ile gençler uzman hocalar eşliğinde ders anlatımı ve soru çözümleri yapıyor.
Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Canpolat'ın Gençlere Can'dan Destek anlayışıyla Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü bünyesindeki kurs merkezleri hizmetlerini sürdürüyor.
On. Kaç basamak kaymış? üç dedin. Burası da üç basamak. Güzel. Çarpı. Bu kaç basamak?
Ten var, e, işte siyah ten var, beyaz ten var.
Üniversite sınavına hazırlanan ve hayallerindeki meslek için ter döken gençlerin adresi olan Haliliye Belediyesi Bahçeli Evler Gençlik ve Eğitim Merkezi, geleceğin meslek sahiplerini yetiştiriyor.
yirmi bir çıktı. iki. yirmi beşten yirmi birden on yedi çıktı. dört. yirmi üçten on dokuz çıktı. dört. yirmi dokuz.
Öğrencilerin yoğun katılımıyla Bahçeli Evler Gençlik ve Eğitim Merkezi'nde devam eden üniversiteye hazırlık kursu ile hafta içi dört gün ders anlatımı yapılırken bir günde soru çözümleriyle gençlere destek veriliyor.
Düşüneceğiz. Ne yapacağız? Tek fonksiyona hemen bir tane x küp yazdım. G'ye de ne yazayım? X kare yazayım. X, g kare x, yani bunun karesini alıyor. iki kere
Üniversiteye hazırlanan gençler bu kurslar ile eksik konularını tamamlama şansı yakalarken uzman hocalar eşliğindeki soru çözümleriyle de eksik konularını görme şansı yakalıyor.
Kursumuzda hafta içi dört gün ders görmekteyiz. Cuma günleri ise etütler, soru çözümleri ve deneme yapıyoruz. Hocalarımızdan çok memnunuz.
Kendilerine sunulan imkanlardan duydukları memnuniyeti ifade eden öğrenciler, Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Canpolat'a ve Haliliye Belediyesi'ne teşekkürlerini iletiyor.
Burada Haliliye Belediyesi'nin dershanesinde eğitim alıyorum. Burada haftanın dört günü ders, bir gün deneme ve soru çözümümüz var. Gayet memnunum. Ee, bu imkanları bize sağladığı için Mehmet Canpolat'a çok teşekkür ederim.
Haliliye Belediyesi'nin bize sunduğu kurs merkezindeyim. Hafta içi dört gün ders, bir gün deneme, etüt ve soru çözümü bulunmaktadır. Derslerden gayet memnunuz.
Şu anda Haliliye Gençlik Merkezi'nde eğitim görmekteyim. Haftanın dört günü ders veriyor.